Selamlar. Bir önceki videoda üniversitelerin iki tane temel fonksiyonu var demiştim ve bunlardan ilkinden birazcık bahsetmiştik. O da çok kabaca özetlersek öğrencilere bir şeyler öğretmek, onlara bir şeyler katmak. İkinci fonksiyonunu tartışmak bugüne kalmıştı. Yalnız konuya girmeden önce şunu bir netleştirmek lazım diye düşünüyorum. Üniversitelerin iki tane temel fonksiyonu var dediğim zaman kastettiğim hani komple iki tane fonksiyonu var değil. Ben orada daha ziyade lisans seviyesindeki öğrencilerin eğitimi öğretimi anlamında iki tane görevi var, iki tane fonksiyonu var demek istemiştim. Yoksa yani daha geniş çerçeveden bakarsak tabii ki işte araştırma geliştirme yapmak, kaliteli araştırmacı yetiştirmek, ne bileyim sektörle işbirliği yapmak, kamuyu aydınlatmak gibi başka görevleri de var üniversitelerin. Ama lisans seviyesinde eğitim öğretime odaklanırsak iki tane temel fonksiyonu var. Bunlardan bir tanesi bir şeyler öğretmek, ikincisi de diploma vermek diyebiliriz. Şimdi diyeceksiniz ki ya öyle şey olur mu? Diploma değil de asıl önemli olan eğitim. Biz buraya bir şeyler öğrenmeye geliyoruz diye. O çok doğru değil. Ya bir kere zaten diploma önemlidir ya da diploma iki temel fonksiyonundan bir tanesidir demek, öğretim kısmı önemli değildir demek değil. Zaten öyle düşünüyor olsaydım en başından beri iki tane temel fonksiyonu var, bunlardan bir tanesi de öğrencilere bir şey katmaktır diye gidip de ilk videoyu çekmezdim. Tabii ki yani öğrencilere bir şeyler öğretmek, onlara bir şeyler katabilmek de önemli. İki ana görevinden bir tanesi ama diploma da önemli. Yani diplomanın önemli olduğunu inkar etmemek gerek diyorum. Şöyle bir tane örnek vereyim. Bu iki bin yirmi iki bin yirmi bir gibi bu pandeminin tam zirve dönemlerinde herkes mecburen online eğitime geçtiğinde bazı insanlar şöyle şeyler söylemeye başladı. Zaten hani artık online eğitimde dersleri de online dinliyoruz, sınavlara da online katılıyoruz. E ben bu kendi gittiğim işte tırt üniversitenin derslerini dinleyeceğime giderim YouTube'dan dünyanın en önde gelen üniversitelerinin derslerini dinlerim. Kaynakları kendim tararım, başka kaynaklardan da faydalanırım. Kendi kendimi çok güzel geliştiririm zaten. Dolayısıyla işte bu iki bin yirmide günümüzde, çağımızda üniversitelerin demode olduğu ve artık hiçbir işe yaramadığı falan filan gibi böyle bir takım önermelerde bulunmuşlardı. Bu önermeler çok doğru değil. Bunlar birazcık yani gittiği üniversiteden kişinin memnun olmadığı durumda bir rahatlamak için, şey yapmayayım artık yani bok atmak için söyledikleri şeyler. Tamam, açıkça söyleyeyim, bok atmak için söyledikleri şeyler. Ya bu geçerli bir argüman değil. İlk videoda da söylediğim gibi tabii ki yani iki bin yirmide bu çağın getirdiği teknolojiyle birlikte üniversitelerde bazı değişimler olması gerekiyor mu? Elbette olması gerekiyor. Onu ben kendim de söyledim zaten ilk videoda. Ama üniversitelere artık lüzum yoktur, üniversiteler gereksizdir. Bu çok saçma bir argüman. Çünkü gerçekten böyle düşünüyorsanız Gitmeyin üniversiteye. Yani YouTube'dan o videoları izlemek için, o kaynakları tarayıp da kendi kendinizi geliştirmek için bir üniversiteye kayıtlı olmanıza gerek yok ki. Oturun evinizde bunları yapın, kendinizi geliştirin zaten. E neden geliyorsunuz üniversiteye? Çünkü bu çabanın sonunda bir diploma alabilmek için. Bu yetkinliğinizi ispatlayacak bir diploma alabilmek için. Ya da işte yine bu online eğitim sürecinde bazıları şey diyordu. Yani sınavlara da online giriyoruz zaten. Yine üniversitelere gerek yok. Bunlar çağ dışı falan filan diyorlardı. Orada da yine şöyle bir düşünce vardı herhalde. Yani bu modelin pandemiyle birlikte online eğitim zorunlu hale gelince icat edilen bir sistem olduğunu düşünüyorlardı. Hayır, bu otuz kırk yıllık zaten bildiğiniz anam babam açık öğretimin aynısı. Yani okula gitmeyecekseniz, sınavlara da böyle online girecekseniz açık öğretim zaten bunu size otuz senedir sunuyor. Yani o zaman örgün eğitime gelip de oradan diploma almaya çalışmaya gerek var mı? Açık öğretime kaydolun. Oradan alın diplomanızı. E neden örgün eğitime geliyorsunuz? Çünkü örgün eğitimin diploması açık öğretimin diplomasından daha kıymetli. Neden öyle olduğu aslında birazcık bu videonun da konusu ama bu video çok uzamasın diye onu da tekrar iki parçaya böleceğim. Bir sonraki videoda sınavlardan bahsedeceğim. Birazcık orada konuşacağız neden açık öğretimin diplomasının daha kıymetsiz olduğunu. Ama yani diplomanın önemli olmadığını söylemek çok makul bir şey değil. Şimdi diploma nedir? Bir o konuda uzlaşmamız lazım yani tartışmaya devam edebilmek için. Diploma bir belge ve bu belgenin söylediği bir şey var. Atıyorum ben X üniversitesinden bilgisayar mühendisliği diploması aldıysam bu belgenin söylediği şey şudur. X üniversitesi olarak biz X üniversitesi olarak bu kişinin bilgisayar mühendisi sıfatını kazanmayı hak edecek asgari bilgiye ve beceriye sahip olduğuna kefiliz. Yani biz bu kişiyi aldık, değerlendirdik ve bu niteliklere sahip olduğuna kanaat getirdik, buna kefil oluyoruz. Aslında diploma üniversitenin bunu söyleme biçimidir. O yüzden hepimiz yani iyi üniversitelerin diplomalarını istiyoruz zaten. Yani sadece şey değil. Ya atıyorum şöyle bir örnek vereyim. Birisi sizden borç istese, tamam mı? Ve yani yüklü bir miktarda borç istese. E sen bu parayı ödeyemezsen ne olacak? E ben kuzenimi kefil gösteriyorum. Senin kuzenin kim peki? İşi yok, gücü yok, parası yok. Sabaha kadar LOL oynayan yirmi beş yaşında bir herif. Yani şimdi bu bir güven telkin ediyor mu bize? <clears throat> Pardon. Etmiyor. Peki başka birisi bizden borç isterken kefil olarak Ali Koç'u gösterse, e o zaman tamam yani Ali Koç öder. Benim param burada kalmaz diye insan borç verebilir. E, üniversite diplomaları da biraz öyle. Daha iyi, daha prestijli bir üniversiteden diplomanız olduğu zaman İnsanlarda daha fazla bir saygı uyandırıyor. Şöyle bir örnek vereyim yine. Yani diyelim ki size iki tane seçenek sunulmuş olsun. Bunlardan bir tanesi şu. Çok iyi bir üniversiteye gideceksiniz. Çok iyi bir üniversitenin eğitimini alacaksınız. Ama mezun olduğunuzda elinizde tırt bir üniversitenin diploması olacak. Ya da çok tırt bir üniversiteye gideceksiniz, kötü bir eğitim alacaksınız. Ama mezun olduğunuzda size çok iyi bir üniversitenin diplomasını verecekler. Hangisini seçersiniz mesela bunlardan? Aslında burada cevabın ne olduğu önemli değil. Yani ben tahmin ediyorum ki bir grup birinci seçeneği seçecektir, ikinci grup ikinci seçeneği seçecektir ama cevabınız ne olursa olsun cevabınızın ne olduğu önemli değil. Önemli olan bu sorunun bizi bir durup düşündürtmesi. Yani iki tarafında artıları eksileri var. Onları bir değerlendiriyoruz. Hangisi uzun vadede bizim işimize daha çok gelir? Hangisi bizim faydamıza olur? Onu değerlendirmeye çalışıyoruz. Ve sırf bu değerlendirmeye çalışma sürecimiz bile aslında evet eğitim öğretim önemli ama yanında diploma da önemli ki ben bunları bir tartıyorum, karar vermeye çalışıyorum. Bunu gösteriyor bize bu düşünce deneyi. Peki şunu da sormak lazım. Biz bu diplomayı neden istiyoruz? Bunun yine yani kabaca düşündüğümüz zaman çok e, temel iki tane sebebi var. Çok ana iki tane sebebi var diye düşünüyorum. Bunlardan bir tanesi sosyal sebepler. Yani bugün hani ben başka ülkelerin kültürlerini o kadar yakından tecrübe etme şansı bulamadığım için Türkiye özelinde konuşacağım. Bugün hani kırk elli sene öncesinden çok farklı. kırk elli sene önce üniversite mezunu insanlar parmakla gösteriliyormuş. Yani vay işte ne kadar tahsilli adam falan diye. O zaman üniversite mezunu olmak, bir diploma alabilmek insanı böyle bir öne taşıyabiliyormuş sosyal olarak. Bugün öyle değil. Bugün o kadar çok üniversite, o kadar çok bölüm var ki ve o kadar çok insan üniversiteden mezun oluyor ki üniversiteden mezun olmak değil, mezun olmamak bir fark yaratıyor ve kötü anlamda bir fark yaratıyor. Yani çoğu insanda şöyle bir şey var. Birisi ben lise mezunuyum dediği zaman hmm, işte tahsilsiz bu da, işte eğitimsiz, cahil gibi bir algı oluşuyor. Ya aslında bu tamamen bir ön yargıdan ibaret ki bunun ardında da yani otuz kırk senelik bir yakın tarihimize baktığımız zaman toplumsal olarak yaşadığımız süreçlerin de etkisi olduğunu düşünüyorum ben. Hani konuyu buradan siyasete bağlasak bağlarız. O anlamda söylüyorum. Ama böyle bir algı var mı? Var. Ve yani çok haksız yere var. Çünkü şöyle bir şey var, yani atıyorum ülkenin en iyi üniversitelerinden bir tanesi diye örnek veriyorum. Boğaziçi'nden bir bölümden mezun olmakla Beybihan Üniversitesi iki yıllık Zartürt bölümünden mezun olmak aynı şey değil. Yani normal şartlar altında birisi bana Beybihan Üniversitesi'nden iki yıllık şu bölümü okudum dese, hani lise mezunundan çok farklı bir yere koymam kafamda, İlla ki böyle bir sınıflandırma yapılacaksa. Ama şeye baktığımız zaman evet, ikisi de üniversite mezunu, ikisi de belli bir kriteri karşılamış oluyor. Belli bir sosyal negatif algıdan kendilerini sıyırmış oluyorlar. Kaldı ki yani bir insan üniversiteye gittiği zaman kendi alanıyla ilgili, kendi bölümüyle ilgili hiçbir şey öğrenmese bile sırf üniversiteye giderek, işte o ortama girerek bir şeyler edinir diye düşünüyorum. Yani o da bir farklı bir ortamdır. Orada da değişik insanlarla karşılaşır. Başka bir kültürün içine girmiş olur. O, o bir kazançtır diye düşünüyorum her türlü. Ama baktığınız zaman yani bir Boğaziçi var, bir de Beybihan var. Bunların ikisine de üniversite mezunu dendiği için ha, bütün üniversite mezunları kaliteli insanlardır, eğitimli, görgülü insanlardır demek çok makul bir şey değil. Ama yani maalesef böyle bir algı var. Ha bunun mesela pozitif tarafı da var. Atıyorum birisi yine gelse şey dese, ben M I T'den mezun oldum dese, bu insanlarda yine bir saygı uyandırır. Yani bu adam M I T'ye girebildiğine, bir de oradan mezun olabildiğine göre bunun belli bir seviyesi var. Belli bir kapasitesi var duygusunu uyandırır insanlarda. Ki bu da aslında ikinci sebeple birazcık bağlantılı. Yani biz bu diplomayı neden istiyoruz? Şimdi şöyle bir gerçeklik var. Siz bir işe başvuruyorsunuz diyelim, bir işe girmek istiyorsunuz diyelim. Siz işveren için bir risksiniz. Çünkü işveren sizi hiç tanımıyor. Yani karakteriniz nasıldır? Dürüst müsünüz? Çalışkan mısınız? Ee, geçinmesi kolay bir insan mısınız? Ekip çalışmasına uygun musunuz? Bunları bilmiyor. Bunları bilmemekle birlikte şeyi de bilmiyor. Siz bu alanınızda uzman mısınız? Bu işi hakkıyla yerine getirebilecek misiniz? Konuyu biliyor musunuz? Siz tamamen bir soru işaretisiniz işveren için. Ve yani işverenin sizi işe alıp da sizi iş başında görene kadar bu risk faktörünü sıfırlaması mümkün değil. Hatta bazen o zaman da mümkün değil. Yani bazen tabii daha istisnai olmakla birlikte şöyle örnekler de ortaya çıkıyor. Yani adam on senedir şirkette bir bok yapmıyormuş yani. on sene bir şekilde idare etmiş. Anca on senede anlamışlar bu adamın hiçbir şey yapmadığını. E, dolayısıyla adamı işe alıp üç sene beş sene çalıştırdığınızda bile bazen bazı şeyleri fark etmeyebiliyorsunuz. Ama şeydir yani, bu risk faktörünü tamamen sıfırlamak mümkün olmasa da tabii ki işveren bunu olabildiğince azaltmak istiyor. Ve yani bir iş ilanına sadece üç kişi beş kişi başvursa tamam dersiniz, yani hepsiyle mülakat yapılsın, uzun uzun sohbet edilsin, işte sorular sorulsun, cevaplar alınsın.
Mesleki yeterliliği bir sınansın falan filan ama yani bir iş başvurusu açılıyor, birkaç saat içinde bin tane adam başvuruyor. Hiçbir firmanın yani bütün bu adayları böyle ince eleyip sık dokuyacak kaynağı yok. O zaman ne yapacaksınız? Bunları bir ön elemeye tabi tutmak zorundasınız. Ve birisi diyorsa ki ben bu sektörün en önde gelen firmalarında on on beş senedir çalışıyorum diyorsa bu önemli bir şeydir. Yani çünkü işveren sizi hiç tanımasa bile der ki yani bu adamın belli bir kabiliyeti, belli bir seviyesi olmasa on on beş sene sektörde hem de en önde gelen firmalarda tutunamazdı. Bunu yapabildiğine göre belli bir seviyesi var der. Yani sizi hemen işe almasa bile birkaç adım öne çıkartır sizi. Çünkü sizin açınızdan risk biraz daha düşmüştür. Pardon, yani sizin, sizin açınızdan, evet, işveren açısından sizin riskiniz biraz daha düşmüştür. Ya da birisinin referansıyla geliyorsanız da öyle. Yani ben şimdi bir işe alım sürecinin başında olsam ve daha önceden tanıdığım, sözüne güvendiğim birisi dese ki bak böyle bir aday var, İşinin de ehlidir, işini de çok iyi yapar dese, e ben onun sözüne güvenirim. Yani onu hemen işe almam ama ona bir pozitif şey tanırım. Yani gel bakalım seninle bir mülakat yapalım, sana bu şansı tanıyalım derim. Şeyi de söylüyorum tamamen, yani kamudaki iş başka, özeldeki mesele başka. Hani onun da ayrımını da yapalım ama dediğim gibi arkadaşımın referansıyla geldi diye şak diye işe almasam da tamam, yani benim arkadaşım, tanıdığım, sözüne güvendiğim birisi bunu söylüyorsa bu en azından daha detaylı değerlendirmeye tabi tutmaya layıktır diye düşünürüm. E şimdi sizin yeni mezun olduğunuzu düşünüyorum. Böyle bir referansınız yok, geçmiş tecrübe gösterme imkanınız yok. Ne yapacaksınız? İşte diploma orada devreye giriyor. Yani siz işverene diyorsunuz ki sen şimdi işveren olarak beni değerlendirmeye çalışıyorsun ya, sen zahmet etme. Ben X üniversitesine gittim. X üniversitesi beni değerlendirdi zaten ve benim bu işi yapmaya yeterli kapasitede olduğuma kefil oldu. İşte bu da belgesidir, diploma. Diplomanın aslında buradaki rolü bu. Ve yani hepimizin daha iyi üniversitelerden diploma sahibi olmak istememizin sebebi de budur. Yani sabaha kadar LoL oynayan kuzen mi bize kefil oluyor yoksa Ali Koç mu kefil oluyor işe başvururken? Aradaki fark bu. Yani bu tabii ki tek başına yeterli bir kriter değil. İstisnalar da kaideyi bozmaz. Yani ODTÜ'den de çok tırt adam da çıkabilir. Beybihan Üniversitesi'nden müthiş bir adam da çıkabilir. Ama hani istatistiğe vurduğunuz zaman ODTÜ'den tırt adam çıkma ihtimali çok düşüktür. Beybihan'dan da çok iyi adam çıkma ihtimali çok düşüktür. Yani böyle bir kaba ön eleme yapması gerektiği zaman işverenlerin e bunları göz önünde bulundurmaları gerekiyor maalesef.
Ve bazı mesleklerde de bir regülasyon var tabii ki. Yani atıyorum ben şimdi kendi şeyimden örnek vereyim. Ben yazılım geliştirme yapıyorum şu anda. Ve benim ekibimde bilgisayar mühendisliği ya da yazılım mühendisliği gibi bölümlerden mezun olmayan, hatta hiç mühendis bile olmayan, tamamen farklı alanlardan da gelip gayet güzel bizimle çalışan arkadaşlarımız var. Ama bazı meslekler daha kritik olduğu için bunlar devlet tarafından regüle ediliyor. Yani atıyorum tıp böyledir. Hani işin içinde bir insan hayatı olduğu için yeterli kabiliyete, yeterli niteliklere, yeterli donanıma sahip olmayan insanların doktorluk yapıp insanlara zarar vermesinin önüne geçmek için devlet bunun önceden önünü alıyor. Yani öyle şeydeki gibi, özel sektördeki gibi tamam siz bunu değerlendirin, uygun görüyorsanız çalıştırın, bu adamdan verim alabilirseniz sizin karlılığınız artar. Verim alamazsanız siz zarar edersiniz. Bizi ilgilendiren bir durum değil diyemiyoruz. Burada hani halk sağlığı var. İşte vatandaşın zarar görmemesi var. Devlet o yüzden bu alanı regüle ediyor. Doktorluk diplomasına sahip olmayanların doktorluk yapmasını engelleyerek aslında vatandaşı koruyor. Çünkü ben atıyorum vatandaş olarak bir şeyim var, hastalığım var diyelim, birisine gideceğim. Ya bu gittiğim adam bu tıptan anlar mı? Hastalıktan, ilaçtan anlar mı? Beni iyileştirecek mi? Beni hasta mı edecek? Beni sakat mı bırakacak? Hiçbir fikrim yok. Ve işin daha kötüsü bunu değerlendirme kabiliyetine de sahip değilim. Yani ben kendim zaten tıp bilgisine sahip olmadığım için karşımdaki adamın da yeterli donanımda olup olmadığını ben değerlendiremiyorum. O yüzden devlet buna bir regülasyon getiriyor. Diyor ki üniversiteler bu konuda yetkili kurumlardır. Üniversitelerin değerlendirmesinden geçenler ancak bu mesleği icra edebilirler diyor. Yani aslında ben birazcık daha böyle vurucu olsun, dikkat çeksin diye üniversitelerin ikinci temel fonksiyonu diplomadır dedim. Ama diplomadan kastım aslında değerlendirme süreci. Üniversitenin öğrenciyi sınaması, değerlendirmesi ve bir elemeden geçirme süreci. Ya da mesela işte inşaat mühendisliği için de aynı şeyi söyleyebiliriz. Yani inşaat mühendisleri de atıyorum bina yapımında kritik bir rol oynadıkları için ve burada da işin ucunda maddi manevi çok büyük şeyler olduğu için, riskler olduğu için, yani bir bina yıkıldığı zaman bir sürü insanın hayatı tehlike altında. Sadece binada oturanlar değil, yani şeyden geçen de, binanın yanından geçen adam da kafasına taş düşüp ölebilir. Ne bileyim oradaki doğalgaz hattı patlayıp çevreye daha başka zararlar verebilir. E bu çok kritik bir iş olduğu için ancak bu işin ehli olanların bu işi yapmasına izin veriliyor ve devlet yine yani bunu kendisi regüle ediyor. Ancak benim yetkili kıldığım kurumlar tamam derse bu kişiler bu mesleği icra edebilirler diyor. Şey demiyor yani atıyorum müteahhitlere Siz kafanıza göre bir inşaat mühendisi seçin. Artık bina yıkılırsa sen de para kaybedersin demiyor. Çünkü burada hani işin içinde insan hayatı da olduğu için devlet bunu regüle ediyor. Diplomanın tabii ki böyle bir rolü de var. Zaten az önce bahsettiğim, az önce açıkladığım rolünden de çok farklı değil. Yani ben işverenime kendimi işin ehli olarak kanıtlamak için diplomayı sunuyorsam, doktorluk ya da inşaat mühendisliği gibi regüle edilen mesleklerde de aslında hani belli bir işverene değilse bile kamuya aslında kendimi ispat etmiş oluyorum. Yani işte bu üniversite benim doktorluk yapabileceğime, bu üniversite benim inşaat mühendisliği yapabileceğime kefil ve ben bu işe talibim demiş oluyorum. Bakayım ne kadar olmuş? on dokuz dakika olmuş. İdeal bir süre. Buradan konuyu bir sonraki videoda şeye sektireceğim. Sınavlara sektireceğim. Çünkü sınavlarda yani diploma vermek, yani öğrenciyi değerlendirmek dediğim şey de aslında sınavlar, ödevler, projeler şeklinde gerçekleşiyor. O yüzden bu konudan tamamen bağımsız değil. Ama hem bu videonun süresi çok uzamasın diye hem de orada konuşacağımız başka konular olduğu için onu bir sonraki videoya bırakıyorum. Görüşmek üzere.